Bismillah.
Merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün Sapanca Muradiye Köyü İstanbul Dere Caddesi'ne sıfır dokuz bin beş dört yüz elli beş metrekare arsa içerisinde beş adet bungalov, tesisimiz, lokantamız, açık otoparkımız, Şifa Köyü. Şifa Köyü'nü Hüseyin Kubilay Remax Ay satıyor. Evlerimiz elli beş metrekare. Ağaç ev. İki katlıdır. Üst katta çift kişilik yatak, yataklar ayrılabilir. Üst katta banyo var. Banyoda yetmiş çarpı kırk jakuzi. Alt katta oturma odası, açılan kanepe, iki kişi katlanabilir. Alt katta gene mutfağımız, mini buzdolabı. Mutfakta Katell. Alt katta yine banyo. Evlerde toplam dört kişi kalabiliyor. Beşinci yatağı da atma şansı var. Ekstra ücretsiz otopark. Tesisimizin restorantı mevcut. üç numaralı evimizde üst katında seksene yüz otuz bir hatta iki jakuzi var. iki numara ve beş numaralı evimizde kişiye özel sıcak havuz, yuvarlak. Yine beş çarpı on büyük olimpik yüzme havuzumuz mevcut. Evet, bu tesise şu anda faal kazanıp buraya sahip olmak için kısa sürede amortisini edeceğiniz böyle bir yatırım için ilk işiniz Remax Ay Hüseyin Kubilay aramak olsun. Hüseyin Kubilay sıfır iki yüz altmış dört iki yüz yetmiş dört elli beş elli beş sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz yetmiş dört kırk üç doksan altı. İlk işiniz aramak olsun. Remax Ay Hüseyin Kubilay. Kiralıyor, satıyor. Bunu hep yapıyor.